Futbol dediğimiz şey.
Oğuzhan gelsene.
Centilmen.
Gel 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 bir. Gel.
Yağmur yağıyor. Yağmur.
Baksana şuna yabancı madde atıl. Tam yabancı madde atılmalık değil mi buna?
Yağmur yağıyor.
Abi bence Samet'i böyle kapatmalık. <laughs>
Gitarist TV döneminize merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> hep beraber.
Herkes ben olsun girişimi yapayım.
Baltalamayın adamı ya. Ayıptır.
Baterist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bateri yapacağız. <laughs>
Bu abi
Abi bir dakika.
Gir gir. Gir gir.
abi bak abi bana bir inme geldi.
Şş, gir.
Bak uçuyorum.
Samet şahitlerim var.
Tövbe <laughs> bismillah. Abi tutun. Abi tutun uçuyorum.
Ya,
Abi
Samet şahitlerim var Samet.
Oğlum çocuğu tutun la.
abi, abi düşüyorum.
Gel gel. Gel.
Arkadaşlar Samet'in şahitleri de var artık. Uçuyor vallahi adam.
Anam dur dur. Ne oldu sana?
Tövbe bismillah bir şey oldu bana lan. Oğlum ne oluyor?
Ne oldu Samet?
Abi Allah Allah değişik bir şey oldu.
Gök deliniyor zannettim lan.
nereye bakıyorsun Samet?
Kör mü oldun lan?
Kamera var ya.
Samet kör olarak uçmuş baksana.
<laughs> Aynen kör olmuş gibi değil mi Oğuzhan?
Evet. Ya.
Abi sen ne yapıyorsun?
Eğilip eğilip kalkıyorum buraya.
Ya bir dakika bir dakika. Arkadaşlar o değil de Kaan abi sen bizi niye topladın buraya?
Arkadaşlar bugün Oğuzhan'ın da <laughs> söylediği gibi biraz önce bir futbol...
Ramazan kahvaltısı yapacağız.
Hayır abi futbol stadyumu yapacağız.
Ramazan'da zaten kahvaltı mı yapılır abi?
Vay.
Oruç tutuyor.
Aynen. Futbol stadyumu yapacağız arkadaşlar hep birlikte.
Bu ne?
Yani yeraltı tuzak.
Bu arada yorumlardan bahsedeyim. Samet susar mısın? Yorumlardan bahsedeceğim burada.
Kaan abi şuraya geç de bak şuraya geç.
Sus bakayım.
Tam önüme gel önüme gel.
Hı. Şurayı kırmış abi, düşeceksin işte. Ha, çok komik, hepimiz gülelim. Aa, çok iyi.
Evet Samet.
Aa!
O kadar komik ki Samet.
Oha, geri geldi.
Geri geldim.
Tövbe bismillah. Tamam anladım.
Arkadaşlar yorumlarınızı görüyorum. Kuaför yapın abi demişsiniz. Ondan sonra olsan neydi?
Ama bir yorumlara cevap vermiyorsun ha.
Bir dakika portakal suyu diyordum lan.
Dur.
Polis karakolu. <laughs> Polis karakolu yapın abi demişsiniz. Hepsini görüyoruz. Hepsini yapacağız arkadaşlar sırayla. Ama bugün hep birlikte futbol stadyumu yapacağız. Değil mi Samet? Değil mi Samet?
Evet. Evet.
Anka değil mi?
Tepki var Samet.
Evet.
Değil mi Anka?
Evet evet abi.
Anka bu çocuk neden tepki vermiyor?
Evet abicim.
Bu çocuk neden tepki vermiyor Anka?
Sana garezi var.
Yolu
Ben bu çocuğa portakal suyu vermek istiyorum.
Seni sevmiyor.
Ben bu çocuğa portakal suyu vermek istiyorum.
Ver abi. Ver de görelim.
Nasıl veriliyor abi? Nasıl veriliyor bu çocuğa portakal suyu?
At at bir şey at, verdim de.
Kickliyorsun abi o gidiyor içiyor.
Kana
<laughs>
<laughs>
Kana ben böyle yürüdüğümde hemen böyle halı istiyorum tamam mı?
Ya arkadaşım şunları kaldırır mısınız? Şu çocuk.
Ya vurmak yok mu? Açın şu vurmayı. Vuracağım ben buna.
Arkadaşlar evet, artık hızlı kısma geçmenin vakti geldi. Çok güzel bir futbol sahası yapacağız.
Dur dur. Oğuzhan nasıl kesti ama beni?
Oğlum bir susun lan, saçmaladınız iyice.
Aynen.
Dur nerede?
Tamam tamam.
Evet, arkamızda çok güzel bir şehrimiz var ve bu futbol sahasına güzel bir like patlaması bekliyoruz arkadaşlar. Tek başımıza yapamayacağımızı düşündük çünkü büyük bir futbol sahası olacak. 4 kişi girişeceğiz. Umarım sağlam bir işçilik çıkar. Hadi arkadaşlar.
Evet. Evet abi fazla uzatmadan hızlanalım isterseniz arkadaşlar. Hazır mıyız? 3,
Hazırız.
Hazır.
Hazırız.
2, 1 ve başlıyoruz.
Ve arkadaşlar sonunda bitirdik ama biz de bittik. Ankara'da yorumlarını alayım.
Bittik valla.
Önce senin yorumlarını alayım.
Abi 1,5 saat oldu ve sana bir şey diyeyim mi? Verdiğimiz bunca emeğe değdi yani, inanılmaz oldu. Ellerinize sağlık.
Eyvallah, teşekkürler.
Ne yapıyorsun lan Samet?
Samet.
Polis gibisin baksana.
Ne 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 ne.
Samet. <laughs> Samet'ciğim sen söyle bakayım kardeşim.
Neyi? <laughs> Geç bir kere geç olsun, devam et.
Oo.
Tamam, Samet'i geçtik. Oğuz, yorumlarını alabilir miyim?
Kaan abi gerçekten çok sağlam ve büyük bir stadyum oldu.
Güzel güzel.
İlk defa Minecraft'ta bir stadyum yaptık. Ve bu stadyuma sağlam bir like gerçekten bekliyorum ben. Böyle bir stadyum yok ya.
Arkadaşlar. O zaman çok bekletmeden
Aynen.
Sen de abi, sen de konuş abi, sen
geçelim mi arkadaşlar?
Geçelim arkadaşlar.
de abi.
Abi benim yorumum, Samet bana bak bakayım.
Sen de konuş.
Nereye bakıyorsun?
Ne?
Benim yorumum abi şu
Samet hala açmıştı.
Samet'i itiyor.
ki çok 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 güzel yaptınız. Yani sizlerin de eline sağlık. Yorulduk. 1 saat 30 dakika olmuş arkadaşlar. Yani 1,5 saat olmuş. Hadi gelin girelim ya. Şimdi
Burası... Heh.
Bahçeden başla.
başlangıçta güzel bir otopark yaptı Ankara'ydı buraya.
Otopark. A-
Şöyle
Şöyle.
Beraber yaptık lütfen.
gösterelim değil mi Oğuzhan?
Hep beraber.
Ama fikir seninle. Çok güzel bir otopark yaptım
Teşekkür
Güzel olmuş.
oraya.
ederim.
Helal olsun.
Teşekkür.
Burada bir şeyler yazıyor ama bunları okumayın arkadaşlar. Biri yazmış.
Teo Teo.
Hiç gerek yok.
<laughs> Stadın adı Teo.
A girişi.
Kanka bu Transformers'ın T'si değil mi?
Teo. Aynen.
Baksana Transformers yapmış abi.
Aynen abi. Siz bunu bilmiyorsunuz.
Turşu değil miydi o ya?
Çok. La!
Baksana Transformers var lan. <laughs>
Arkadaşlar A girişine gelir misiniz?
Lan.
A girişi.
Oğlum Transformers yapmışı bir de laf ediyor ha.
Ay.
Hayır oğlum ne?
Abi girişleri sen yaptın değil mi?
Dur oğlum ya. Dur dur Samet bozma ya. Bak ne güzel oldu oğlum.
Oğuz. Hadi abi gelin.
Oğlum kalp o kalp.
A girişine gelin.
Tamam oğlum kalp gözü işte.
Gelin A girişine.
Oo.
Bir dakika.
Abi girişleri sen yaptın değil mi?
Burada biletlerimizi alıyoruz.
Ben hemen geçeyim de.
Burada
Evet abi.
<laughs>
biletleri alıyoruz. Al bileti. Bilet almadan geçme.
Abi, hapishaneye düşmüş adamdan niye bilet alıyoruz ki biz?
Al.
Kardeşim Allah kurtarsın.
<laughs>
Of. Sahanın güzelliğine bak Oğuzhan.
Aa,
Oha.
Abi efsane. Ben havaya uçarak göstereceğim.
Rö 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 rö.
Bu arada sahanın boyutlarından bahsetmek istiyorum.
şöyle.
100'e kaçtı lan?
70.
Unuttum ben. 70 evet.
<laughs> Bahsedemiyor.
Güzel.
Bahsedemiyoruz. Işıklar tamamen Han Kanal Spotlight tarafından yapılmıştır. Vay be.
Abi çok güzel olmuş ya.
Fikir fikir.
Spotlar efsane. Ellerinize sağlık.
Fikrin F harfi Samet'e aittir. <laughs>
<laughs> Abi burada bir giriş daha var tabii arkadaşlar.
Çok çok güzel.
B girişini de gösterebilirsiniz. Bu tarafta sağın kale arkasında kalıyor.
Bunun diğer tarafı açılmadığı için böyle kapattılar abi burayı. Gel gel çıkma.
Buraya sonradan yol gelecek Oğuzhan.
Aynen burada da iki tane güvenlik tutuyorlar. Biz tanıdık olduğumuz için girip çıkabiliyoruz ama seyircilere izin verilmiyor.
Sahayı biz yaptık. Ne tanıdığı.
Tabii canım.
<laughs>
Sağ benim.
Abi ben bu kalede kaleci olmak istemezdim lan.
Babamın sağ.
Baksana ne kadar büyük. Oh.
Oha Oğuzhan çok iyi görünüyor.
At at
<laughs>
Oo.
şutu at. Gönder gelsin. O tutuyor.
Top yok mu lan?
<laughs> Topa vuruyor.
Allah. Dur dur. Geç kaleye geç kaleye.
Bak Kaan abi bak topa vuruyor. Hop.
Kaleye geç Oğuz.
Geçeceğim. At at şut at.
Bu arada arkadaşlar kalelerdeki örümcek ağı ve şu arka direk fikri Kaan abiye aittir.
La. Biraz daha yaklaş.
Topu dikiyorum Samet.
Şöyle göstereyim.
Eyvallah abi.
Dur ver bakayım ben. Kaan abi geç.
Lan kale boş.
Ellerine sağlık abi.
Kaleye geç.
Bayağı güzel olmuş.
Teşekkür ederim Ankara edicim.
Abi. <laughs> Gol oluyordu.
Bunlar çocuk gibi koşturuyorlar sahada ama Oğuzhan'cığım istersen bir de yedek şeylerini gösterelim.
Bak vurdum gol oldu.
Yedek alanlarını gösterelim gelin.
Evet. Burası yedek tribünler. Mavi takım ve kırmızı takım olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Oturuyoruz böyle.
Burada kafaya yabancı madde atılmasına karşı tabii sahalarda böyle şeyleri görmek istemiyoruz. Futbol dediğimiz şey
<laughs> Oğuzhan
Kesinlikle.
centilmen.
gelsene. Gel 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 bir. Gel.
Yağmur yağıyor. Yağmur.
Baksana şuna yabancı madde tam yabancı madde atılmalık değil mi buna?
Yağmur yağıyor.
Abi bence Samet'i böyle kapatmalık. <laughs>
Yağmur yağdırsana bakayım geçiriyor mu?
RTÜK sansürü yok.
Oğlum ne yağdıracağım? Ne güzel şey yazmışım. Boş ver, uğraştırma beni hiç.
Allah'ım yarabbim ya.
Burada iki takımın çıktığı yer var.
Çıkıyorum, çıkıyorum.
Adının ne olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Çıkma yeri.
Hadi futbolcular çıkıyoruz sahaya beyler. Hazır mısınız? Gelin.
Şampiyonlar Ligi müziği.
Gel gel aynı yerden çıksın herkes. Aynı takım değil.
Ankara'ydı sen de gel Ankara'ydı. Hazır mısınız
Tamam.
Şampiyonlar Ligi müziği.
arkadaşlar? Sağ.
Ünal Aysal.
Hadi hazırsın.
Hadi çıkalım. Oo!
Oo.
Rö rö Rö, rö.
Futbolcu havada uçuyor.
Ya Samet hile hack açtı.
Evet, Gitarist TV'yi Minecraft Spor'a transfer ettik.
Abi şurada.
Gitarist TV neler hissediyorsun?
Çok mutluyum.
Abi
Şimdi Minecraft marşımızı okuyacağız Hasan.
Al 2-3 hareket yap. 2-3.
Gelsene sıraya girin abi.
Hadi sıraya gir.
sıraya gir. Aynen sıraya gir.
Minecraft.
Girin abi sıraya.
Oğlum sıraya girmeyi de bilmiyorsunuz ha.
Ya nasıl sıraya giriyorsunuz ha? Tamam.
Düz gir.
Hadi. Minecraft marşı. Minecraft marşı.
Minecraft, Minecraft, Minecraft kazmayı kafaya vur. Gerçekten çok güzel bak.
Marşımız. Dınınıdın, dınınıdın. Evet. Minecraft marşımızı da okuduk arkadaşlar.
Ben gidiyorum abi.
Abi ben o zaman şöyle baştan başlayayım tebrik etmeye.
Ben gidiyorum.
<laughs> Tamam abi gel.
Ya sıraya girin, sıraya
Ya
El sıkışalım.
girin.
git Samet.
Ya sıraya girsene de.
El sıkışalım.
Tamam al al sıkış. Bak
Lan
Kırdın lan, kırdı, kırdı.
yıktın ya.
Oğlum sahayı kırmayacağınız lan, koklayacağınız onu.
Ha, ha,
Samet el sıkışalım abi gel.
gel. Tamam. Sen de Anka gel.
Evet, evet, evet başkanla oyuncu anlaşıyor. Gel gel başkan. Başkan oyuncuyla anlaşırken bir fotoğraf alayım. Heh. Evet. Anajer, anajer. <laughs>
<laughs>
Ana.
Menajer de Ankara. Ankara sen de geç.
Arkalıydı.
Sen de geç yanlarına. Evet anlaş.
Gitarovic ne kadar Gitarovic?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gitar bir.
Gitar oyuncunun yıllığı 1 milyar dolar.
Çüş.
O uygun.
Oo.
Stat kadar.
Evet. Evet, Gitarı artık Minecraft sahasında top koşturacak.
Stat'tan daha pahalı.
Oho.
Abi dur, dur, dur orada şöyle drone'la uçuyormuş gibi yapayım ha. Tıkı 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 tıkı.
Sen uçmayacaksın abi.
Ne bunun mevkisi ne? Bunun mevkisi ne? Yedek kaleci mi?
<laughs> Yedek.
<laughs> Yedek kaleci mi?
Var ya ağzına burnuna. Şimdi abi.
Aa, bu arkadaşın mevkisi suculuk, top toplayıcılık.
Abi bunu anlamadım. Bu ne lan, koltuk takımı var sahada.
Bu ne abi? Bunu kim yaptı?
Ben de çözemedim onu. O reklam panosu galiba
Koltuk takım.
Reklam panosu abi o.
olacaktı.
Nixe.
Oğlum bu ne biçim reklam? Dur Minecraft'ın
Oğlum
Reklam yok abi.
reklamı dönüyormuş gibi olsun ha. Minecraft.
Aa güzel. Hatta Hasan dur bak.
Aynen.
Bak ne yapacağım şimdi. Daha böyle Minecraft'ın reklamı gibi olacak.
Ah daha güzel.
Nasıl? Değil mi?
<laughs> Harbi güzel oldu bro.
hakikaten Minecraft sponsorumuz. Minecraft sponsorluğunda geçen.
Abi güzel olmuş. Arkadaşlar elinize sağlık. Şöyle gökten bir bakalım isterseniz göklerden.
Bunun beleş tepesi nerede?
<laughs> Samet şu
Beleş tepesi şu şey kanka gel gel.
Gökdelen değil mi?
Gökdelenler abi bedava izliyorlar.
Oradan bak.
gökdelenden bedava izliyorlar abi.
Oradan nasıl gözüküyor lan?
Kanka valla 10 numara gözüküyor. Gol oldun mu anlarsın.
Bakayım.
Hafif şuradan daha iyi ama bak buradan.
Oradan düşerler lan adamlar.
Tamam mı?
Aa düştüm.
Bak.
Şaka şaka. <laughs> Game mode açık.
Aa!
Ama abi
Aa!
Kaan'a bak Kral Dairesi'nden daha iyi gözüküyor.
Vallahi ha orası daha güzel olsun.
Oh mis gibi yemin ediyorum.
Bakayım abi.
Sanki sağ bana yapılmış gibi. Lan yapma lan. Oğlum evi kaç saatte yaptı biliyor musun? Hayvanat.
Güzel olmuş.
Abi güzel olmuş gerçekten arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Ankara'ydı.
Herkesin en çok sevdiği yer neresi? Onu söylesin bir.
Takım elbiseli oyuncuyu Han kanalı tebrik ediyorum. Kendimi de tebrik ediyorum.
Yatak odası ne bileyim lan.
Hayır hayır.
<laughs>
Mesela Stad'ın şurası gerçekten efsane oldu dediğiniz yer var mı?
Abi bence tamamı çok güzel.
Kesinlikle kale efsane oldu.
Tamamı güzel yani. Hani bölüm bölüm ayırmamak lazım da. Her şey birbirini tamamlıyor abi.
Arkadaşlar.
Ben Teo
Efendim.
Oğuzhan.
yazısını çok sevdim.
Oğuz ortaya geçsenize bir orta açacağım abi. Korner kullanacağım hadi.
Nerede? Nerede?
Geçin abi.
Nerede la bu?
Bak korner köşesindeyim. Lan korner köşesi korner. Heh.
Ha, tamam.
Kırmızı köşe kırmızı.
Heh. Girin ortaya.
Gönder gönder.
Gir Samet ortaya.
Heh.
<laughs> Tamam geliyorum.
Gönder. Gönder kafa atacağım gönder.
Bak açıyorum.
At babanın. Heh.
Gönder kafa atacağım.
Açıyorum abi.
Aç lan ne açı?
Hop şu vurdum.
Arkadaş.
Abi vurdum kafayı gol.
Abi
Oo çok güzel attı, helal olsun be.
Oğlum oğlum.
Ya.
<laughs>
Helal olsun, Hakan gol
kim gördü lan o golü?
Abi ne oluyor lan?
atıyor.
Abi kaleci üzüldü.
Lan kaleci.
Niye tutamıyorsun topu?
Sahaya yabancı madde girdi.
Lan kaleci.
Lan oğlum doldurma doldurma.
Stadyuma
Samet.
Lan ne yaptın ya?
abi Fenerbahçe son dakikası 2-2 mi?
Samet doldurmasın.
2-2 mi? 2-2.
Bir şey diyeceğim. Seyirciler stada girdi abi. Bunlar ne arıyor burada?
Aynen.
Abi bu Fenerbahçe'nin sahte şampiyonluk sevinci gibi bir şey oldu baksana. <laughs> Koşuyorlar.
Arkadaşlar.
Abi bu kupayı da aldık.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatalım.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda Minecraft Modern Evler serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Oğlum niye Fenerbahçe'sin?
Samet.